İnternet bankacılığında tam isabet. Akbank Net. Sınırsız internet erişim paketi.
İşte bak bağlandım sana. Çok hızlı bağlandım, çok kolay, bu bağ kopmaz hiç.
Akbank Net tam isabet. Git Akbank'a kap bir tane, aç bilgisayarı bankaya bağlan. Bizim şubeyi kullan. Akbank Net tam isabet. Al sat yatır öde havale, hesap bedava, işlem bedava. Daha çok kullan, daha az öde. Akbank Net tam isabet.
E-postanı ister webten,
İster cepten al,
Ak forumlara katıl.
Akbank Net tam isabet.
Oldu o zaman.
Akbank, yaşamı daha da kolaylaştırmanın yolu.
Honda Civic, otomobillerini hiçbir şeye değişmeyenlere.
İnternet bankacılığında sınırsız hizmet, en cazip fiyat. Akbank Net. Ömür boyu abonelik 500 bin lira.
Ne diyorsun?
Saati 150 bin lira.
Ne diyorsun?
50 saat üstü bedava.
Ne diyorsun?
Akbank Net tam isabet.
Oldu o zaman.
Görüyorum, görüyorum. Çarpıcı, ışıltılı renkler. Feria'da kendimi görüyorum. L'Oreal'den.
Feria yeni bir renk teknolojisi.
Sıradan renklerin sonu.
Işıltılı, çarpıcı renkler için. Haftalar boyunca.
Feria, L'Oreal'den. Ben buna değerim.
Nescafe Gold. Kokusunda davet var.